Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu iThenticate yazılımının tanıtımı ve nasıl kullandığımıza dair birkaç tane örnek göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle iThenticate gibi programlar bize Turnitin de var bunun yanında. Farklı programlar da var. Bu tür programlar intihal yapılıp yapılmadığını %100 tespit eden programlar değil. Daha çok intihal yapmama, atıf yapma kurallarını biliyorsak bu programda çalışmamızı tarattığımızda bize intihal olarak gösterse bile analitik kararlar vermemiz gerekiyor. İntihal değildir. Kalıp kelimeler olabilir, kalıp cümleler olabilir ama birebir kopyalamış gibi gözüküyordur ama intihal değildir. Yine kendi cümlelerimizdir genel olarak. Bunu başta bilmemiz gerekiyor. Yani rapordan çıkan rakamın, iThenticate'de çıkan rakamların, yani tarattıktan sonra çıkan rapordaki sayının hiçbir kıymeti yok. Bu tür programlar bize daha çok araştırmacının gözünden kaçanı, atıf yapmadıysa ya da atıf yapmayı unuttuysa bunları görmemizi sağlıyor. Bunlar gibi böyle bu tür faydaları var. Makalelerde daha çok iThenticate'den faydalanıyoruz. Tezlerde ise Turnitin'den faydalanırız. Şimdi Google'a şu şekilde, hatta tekrardan göstereyim. iThenticate yazdığımızda şu görünen ilk sitemiz. Girdiğimizde sitenin ana yüzü bu şekilde. Aşağıda hangi dergilerden, hangi akademik dergilerin kullandığını gösteriyor. Burada ünlü dergiler mevcut. Yine daha aşağılarda programın arayüzünden birkaç tane fotoğraf vermiş. Nasıl kullandığımıza dair bize burada anlatıyor. Yine programın çalışma prensibi de şu şekilde. Dünyada var olan veri tabanlarının çoğunu Web of Science gibi, ERIC gibi, Medline gibi, Scopus gibi bu yazılım, bu site içinde barındırıyor. Yine ayrıca internet üzerinde bulunan bütün çalışmaları, sayfaları, blogları da taramamızı sağlıyor. İnterneti bir çöplük olarak düşünürsek, bir çöp yığını olarak düşünürsek, bizim yazdıklarımız da bu çöp yığınındaki konteynerlerde ya da altlarda var mı, yok mu? Bunu bize gösteren, bizim görmemizi sağlayan bir program. Şurada Buy Credit seçeneği var. Eğer kaydımız yoksa, para verip hani birkaç defalık kullanmayı düşünüyorsak burada Buy Credit seçeneğinden Şuradaki bilgileri doldurarak işte 25.000 kelime için 100 dolar bir dost doküman için, işte yine 75.000 kelimeye kadar 300 dolar gibi seçenekleri mevcut. Aşağıdaki bilgileri doldurarak alabiliriz. Bir de şuradan View Demo dediğimizde de bunun demo seçeneği mevcut. Yine buradan da bilgileri doldurup demo sürümünü kullanabiliriz. Bize bunu sağlıyor. Daha sonrasında ücretli bir şekilde alıp almamak size kalmış. Giriş sayfasına gelelim. Yine şunu söylemekte fayda var. iThenticate'de tarattığımız bir çalışmayı Turnitin'de, tam tersi Turnitin'de de tarattığımız bir çalışmayı iThenticate'de taratmakta fayda var. Çünkü iThenticate'de programın göremediğini, atladığı yerleri Turnitin'de görebiliyor ya da tam tersi şekilde görebiliyor. Bu site maalesef Türkçe'de zayıf. Çünkü YÖK ve diğer veri tabanlarında ile arası zayıf. Oradan o veri tabanlarından çekemiyor bilgileri. Ama İngilizce, Almanca, İspanyolca, Çince gibi dillerde oldukça iyi. Google ile paralel çalışan bir yazılım. Şimdi giriş yapalım. Sitenin ön yüzü bu şekilde. Sol tarafta My Folders kısmında klasörler mevcut. Şu alttaki trash yazan klasörde de önceki çalışmalarımız gözüküyor. Yani bu sildiğimiz çalışmalar bu tarafta gözüküyor. Öncelikli olarak ilk yapmamız gereken şu aşağıda New Folder kısmından klasör oluşturmak. Klasörün ismi de Yüksek Lisans Öğrencileri olsun. Şu an yine oluşturduğumuz klasör burada çıktı. Önce klasör oluşturduktan sonra tabi diğer klasörleri kullanabiliriz ama her çalışma için ayrı bir klasör oluşturursak bu daha güzel olur, daha iyi olur.
Klasör oluştururken şunu göstermedim size. Şu aşağıdaki ayarları ilk başta ilk taramada ellemiyoruz. Ellememiz bizim için daha iyi. Daha sonraki taramalarımızda göstereceğiz onları size. Yine örnek olarak gösterecek olursak da şu aşağıdaki interneti ya da şu publication'ı kapattığımızda internette ve dergilerde tarama yapmayacak. Ama işaretlediğim zaman yine burada da taramaları yapacak. O yüzden biz şu an ilk taramada değiştirmeyecek şekilde bırakıyoruz. Şu sağ tarafta yukarıda Upload a File seçeneği mevcut. Buradan tarama yapmak istediğimiz dosyamızı yüklüyoruz. Ama şöyle bir önerimiz olabilir. Dosya yüklemeden önce, tarama yapmadan önce şu zip file upload'den YÖKTEZ'deki ya da bizim elimizde olup da internette olmayan dosyaları, dokümanları yüklersek yine o dokümanların da taranmasını sağlıyor. 30 tane olabilir, 40 tane olur, hatta daha fazla sayıda dosya yüklenebilir. Yükleyelim ki bu elimizde bulunan dosyaları da tararken onları da tarasın, onlardan da faydalansın. Bir de cut ve paste, kopyala yapıştır seçeneği var. Bu da internetten bulduğumuz bir sayfayı ya da bir paragrafı taramamızı sağlıyor. Şu aşağıdaki Recent Upload'de de en son yüklediğimiz dosyalar gözüküyor. <clears throat> Bu da son yüklenen dosyalar burada gözüküyor şu an. Sayfanın altındaki şu dosya yükleme sayfasındaki özelliklere bakalım. Şu ilk özellikte dosyamızın boyutunun 100 MB'dan yüksek olmaması gerekiyor. 100 MB'dan fazla boyuttaki, yüksek boyuttaki dosyaları kabul etmiyor çünkü. Yine bir alttakinde de bu 400'dü, şimdi 800'e yükselmiş. Yüklemek istediğimiz doküman 800 sayfadan fazla olmaması gerekiyor. Yani uzun olmamalı. Bu dosya yüklemek için geçerli.
Tabi burada önemli olan nicelik değil nitelik, sayfa sayısı önemli değildir. 30 sayfalık 40 sayfalık olup da nitelikli kaliteli tezlerde, makalelerde olabilir. Yine 800'ü geçecek olursa da çok 800'den fazla sayfa yazacak olursak da bunu 2'ye 3'e bölüp bu programda taratabilmemiz mümkün. Yine aynı şekilde şu aşağıdakine baktığımızda 20 kelimeden az bir metni tarama yapmadığını söylüyor, yapamadığını söylüyor. Zaten biz makale ve tez tarattığımız için 20 kelimeden az olması imkansız. Bu biraz da şu yukarıdaki cut ve paste kısmında geçerli. Yani aldığımız ya bir yazıda bir paragraf 20 kelimeden az olmamalı. Yine şurada raw text dosyasını söylüyor. 2 MB'ı geçmemeli diyor. Yine devamına baktığımızda zip dosyalarında da 200 MB'ı 1000'den fazla dosya ziplemiyor. Yine 200 MB'ı da geçmemesi gerekiyor. Zaten 1000 dosyadan fazlası olduğu zaman otomatik uyarı veriyor ya da hiç tarama yapmıyor, hata veriyor. Yine şu en altta da bize diyor ki Word dosyası, text, PostScript, PDF, HTML, Excel, PowerPoint, Perfect VPD, OpenOffice gibi, Hangul gibi de dosyaları, dokümanları desteklediğini söylüyor bize. Şimdi ilk taramamızı yapalım. Öncelikle oluşturduğumuz klasörün içine giriyoruz. Klasörün sayfasına geliyoruz. Şu Submit a Document'tan ya da Upload a File'a tıklayıp dosya ekleyeceğiz. Öncelikle bir isim yazıyoruz. Daha sonrasında doküman ismini yazıyoruz. Burada isim önemli çünkü sonuç olarak çıkan raporu enstitüye ya da kuruma verirken makale ile ismin, raporun ismi aynı olmalı. O yüzden buraya direkt aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Ben internetten örnek olması için bir tane makale bulmuştum. Onun ismini yazacağım buraya. Makalenin ismi Eğitim Sisteminde Birinci Sınıf Öğretmeninin Karşılaştığı Zorluklar diye bir makale. Şu kısımdan dosya yüklemesi yapmamız gerekiyor. O da masa üstünde şuradan seçip aç dediğimizde şu an yeşil renk olduğuna göre bir sıkıntı olmadığını gösteriyor.
Eğer başka dosya atmak istiyorsak da şu Add Another File'dan ikinciyi, istersek üçüncüyü, yani az önce söylemiştik, eğer sayfalarımız uzunsa buradan 2'ye 3'e bölüp bu şekilde buradan da atabiliriz. Biz şu an sadece bunu atacağız. Şuradan Upload deyip yüklemeyi başlatalım. Şu an saving yazıyor. Yani şu an iThenticate kendi sistemine kaydediyor bunu. Daha sonrasında raporu oluşturacak. Şu anda kontrol etmeye başladı. Şurada kırmızı bir işaret çıkıyor, turuncu. Bu işlemin devam ettiğini gösteriyor bize. Biraz uzun sürebilir. Bu işlem olurken herhangi bir başka sayfalara geçiş yapmamanızı öneririm. Çünkü başka sayfalara geçtiğinizde işlem yarıda kalıyor. Çünkü hemen tekrardan baştan başlıyor. Şu anda bitti. Report'a tıklıyoruz. Şimdi buradan baktığımızda çıkan rapora göre, benzerlik oranına göre intihal yapılmış olabilir mi? İhtimal var mı? Yüksek mi? Herhangi bir sorun var mı? Bize bunu gösteriyor. Dediğim gibi önce sisteme kaydoldu. Daha sonrasında kontrol edildi ve şu anda karşımıza geldi. 3 tane yerde sıkıntı var şu an. Bunlara baktığımızda da %59'luk, %35'lik, %1'lik bir benzerlik buldu. Benzerlik oranı buldu. Tıkladığımızda da şuradan itibaren şu kırmızı renkli olan yazıların şu siteden alındığını görebiliyoruz. Ya da oradan esinlenerek yazıldığını görebiliyoruz. Tıkladığımızda da bizi orijinal teze ya da orijinal makaleye yönlendiriyor. Bu şekilde bakabiliyoruz. Tarama bittikten sonra nerede olursak olalım artık bu raporu sistemde şu an kayıtlı bu rapor. İstediğimiz yerde, istediğimiz zaman açıp bakabiliriz ya da çıktısını alabiliriz. Şurada yakınlaştırıp uzaklaştırma seçeneği var. Yine şu sol alttan da yazdırma simgesine tıklayarak bunu yazdırabiliyoruz.
Şu an bilgisayara iniyor. Yine bu raporu incelediğimizde alınan kaynakların nasıl alındığına, intihal olup olmadığına bakıyoruz. Yapılan atıfların yanlış olup olmadığına bakabiliyoruz. Cümleler birebir mi alınmış, yoksa değiştirilmiş mi? Ya da tamamen intihal diyemeyiz ama kalıp kelimeler, cümleler olabilir çünkü. Bu şekilde kontrolünü sağlayabiliyoruz. Şöyle baktığımızda bu şekilde taramasını yapabiliyoruz. Bunu kapatabiliriz. Şurada çöp kutusu işareti var. Buradan bunu sildiğimizde ilk başta dediğim gibi şu aşağıdaki klasöre gidiyor. Şuraya tıkladığımızda da ismini, soy ismini, dokümanın adını değiştirebiliriz. Bu tür seçenekler mevcut. Şu dokümanın yanındaki sharing kısmına geldiğimizde de çıkan raporu buradaki kişilerle paylaşabiliyoruz. İşaretlediğimiz bir kişi olduğunda bundan sonra eğer değiştirmezsek eğer her aldığımız rapor o kişiye de, o kişinin mailine de gitmiş oluyor. Buradan birilerini işaretleyip şu seçeneğe tıkladığımızda ona da göndermiş oluyoruz. Şuradaki ayarlardan da ayarları değiştirebiliriz. Arama yapmadan önceki ayarları değiştirebiliyoruz. Mesela ilk ayarda, şu birinci ayarda eğer bunu işaretlersek kota gibi blog alıntı dediğimiz yerleri intihal olarak göstermiyor. Bu kesinlikle tavsiye edilen bir şey değil. İntihali önlemek amaçlı yapılan bir şey. İkincisinde bibliografi diyor. Eğer bunu işaretlediğimizde de bu tavsiye edilebilir. Kaynakçayı dikkate almamak için işaretlenir. Bir alttaki seçeneğe baktığımızda, şu seçeneğe baktığımızda da araştırma yapılırken bazı kalıplar vardır. Kalıp kelimeler, kalıp cümleler vardır. Bunların dikkate alınmaması için kullanılır. Genelde kullanılabilir. Şu Exclude Small Match dediğinde de bu küçük eşleştirme diye geçiyor. Burada belli bir sayıya kadar buraya 10 yazabiliriz, 20 yazabiliriz. Bu bir paragrafta, bir bölümde burada yazılan sayıya kadar benzer olan kelimeleri göstermiyor. Bu kesinlikle tavsiye edilmiyor.
Çünkü bu özelliği daha çok intihal yapan araştırmacıların rapordaki yüzdeliği düşürmek için kullandığı bir teknik. Eğer bir paragrafta 10 kelime varsa, benzer bir 10 kelime varsa burada 10 words'ü işaretleyip ya daha fazla yazdığınızda o kelime sayısı kadar ki benzerliği raporda göstermiyor. Bu tamamen intihali, yüzdeliği düşürmek için, yok etmek için yapılan bir teknik. O yüzden bunu kapalı tutmasını öneriyoruz. Small source'da da yine yüzdeliği göstermemek için burada belli bir yüzdelik giriliyor. Bu yüzdeliği bir kelime sayısına göre bir yüzdelik belirleniyor. Bu yüzdelik kadar göstermemek için kullanılıyor. Bu da yine yukarıda olduğu gibi tavsiye edilen bir durum değil. Şurada abstract'ta makalenin özetini dışarıda bırakmak için işaretleniyor bu. Yani makalenin özeti dikkate alınmıyor. Türkçe'de pek fazla işe yaramıyor bu özellik. Ama İngilizce'de, diğer yabancı dillerde fazla, yani daha çok işe yarıyor, daha fazla işe yarıyor. Metot ve materyal seçeneğinde de yine bunu işaretlediğimizde de bu hiç istenmeyen bir şey. Yani tavsiye edilmeyen bir şey. Çünkü nitel ve karma araştırmalarda yöntemler birbirine benzer, oldukça benzer. Bunu işaretlediğimizde de yöntemin altındaki paragraflar dikkate alınmıyor. Bu tavsiye edilmeyen bir şey. Yine şu yukarıda report filters dediğimiz bir yer var. Burada da dikkate alınmasını istemediğimiz, faydalandığımız ama dikkate alınmasını istemediğimiz bir linki yazıp yine yani baktığımız sayfanın devre dışı kalmasını sağlıyoruz. Yine bu da kullanılması önerilmeyen, tavsiye edilmeyen bir şey. Bir de yanındaki özelliğe baktığımızda da burada da bu klasörün içine de az önce söylediğimiz bazı kalıp kelimeler var, bazı kalıp cümleler var. Bunları yazıp kaydedip tarama esnasında dikkate alınmamasını sağlamak için kullanılıyor. Mesela şöyle şuraya tıklayıp işte bu araştırmanın amacı ya da nitel araştırma aşamasında nitel veri toplama araçları gibi kalıp kelimeleri yazıp buraya kaydettiğimiz zaman bunlar çalışmalarda çıkmıyor. Mesela bu araştırmanın amacı deyip kaydedelim. En az 3 tane istiyor.
Şöyle şu şekilde yazdığımızda, şöyle yazdığımızı düşünelim. Create dediğimizde şu an oluştu. Yine bu tarattığımızda buradaki kelimeler, cümleler, kalıp kelimeler dikkate alınmayacak. Tabi biz bunu burada silelim. Burada kalmasın bu. Yine klasör ayarlarına geri döndüğümüzde şu altta videonun başında da göstermiştik. İnterneti kapatırsak, yine dergileri kapatırsak internet ve dergide arama yapmıyor. Mesela şu şekilde kabul onaylayalım. Tekrardan yükleme yapalım. İşte bunlar fazla önemli değil. Şu an sadece örnek olsun diye gösteriyorum. Bunu tekrardan yükle dediğimizde büyük ihtimalle daha düşük bir yüzdelik çıkacak buraya. Çünkü internet ve dergilerden faydalanmıyor şu an. Şu anda yükleme tamamlandı. Dediğim gibi çok düşük bir yüzdelik çıktı. Çünkü interneti ve dergileri kapattığımızda, yani şurada %2'lik, %1'lik, genelde başlıklarda ya da kalıp kelimeleri dikkate aldı. Şöyle en aşağı indiğimizde de raporun sonunda şuradan raporu yazdır diyelim. Ya da şurada şu diğer örnekten gösterelim. Mesela en aşağıda nereden, hangi sitelerden ya da hangi çalışmalardan kaç kelimenin benzer olduğu yüzdeliğini buradan gösteriyor bize. Şu anki de yine az önceki tarattığımda yüklendi. İnternet ve dergileri kapattığımdaki yüklendiğinde de gördüğünüz gibi bayağı bir düşüş var. Yani 19 kelime, 20 kelime, %1'lik ya da 2'lik, en fazla şuradan bir 119-120 kelimelik bir benzerlik var sadece. Bu şekilde ayarları oynadıkça rapordaki yüzdelik düşebiliyor ya da yükselebiliyor. Yani bu tamamen bizim ayarladığımız seçeneklere bağlı. Tekrardan açalım bunları. Unutmayalım, bu şekilde kalsın. Şöyle bir şey var. Buradaki ayarlar taramamızla ilgili yapılan ayarlar. Bir de şu solda yukarıda folders'ın yanındaki ayarlar var. Bu sitenin genel ayarları. Buradan da işte dili, yer, konum ayarlarını değiştirebiliyoruz. Şu account info'dan da password değişikliği, isim, mail adresi değişikliği, fotoğraf ekleme, kaldırma gibi seçenekler mevcut.
Şimdi şuradan da toplu taramaya gösterelim. Zip file upload'i gösterelim. Bu çok verimli çalışan bir özellik değil. Sadece özel durumlarda kullanılıyor. Çok sık hata verebiliyor. Hızlı internet olmalı ve sürekli denememiz lazım. Yine isim ve soy isim istiyor bizden. Şuradan da şunları seçip burada kendi makalemizin de olması lazım. Burada önce makaleleri zip dosyasına haline getirmemiz lazım. Şuradan hepsini seçtikten sonra şurada oluştu. Tekrar siteye döndüğümüzde buradan zip dosyasını seçip RAR şeklinde yüklemesini yapıyoruz. Bu dediğimiz gibi çok sık hata verebilen bir şey. Sürekli denememiz lazım. İnternette olmayıp da faydalandığımız kaynaklardan çalışmamızda benzerlik olup olmadığını görmek için yapıyoruz. Dediğim gibi hata verebiliyor. Ya da çok tezim var, çok dosyam var, hepsini taratmak istiyorum diyorsak yine bunu kullanıyoruz ama bu fazla önerilmeyen bir şey. Dediğim gibi makaleleri önce zip haline getirip ad soyad girerek yüklemesini yapıyoruz. Zip dosyalarda çok fazla sorun çıkabiliyor. Bu yüzden Turnitin ile çalışılması özellikle zip dosyalarda tavsiye edilen bir şey. Şurada cut and paste. Yine burada da isim, soy isim, doküman ismini girip şu şekilde doküman ismini girip buradan kopyaladığımız bir yeri, bulduğumuz bir yeri bir sayfayı alıp taratabiliyoruz. Bu daha çok Wikipedia gibi internet odaklı sayfalar için tavsiye edilebilen bir şey. Buradan alıp buraya kopyalayıp yine upload dediğimizde ne kadar benzerlik var, yüzde kaç benzerlik var, yine bunu bize gösteren bir şey. Şu şekilde bir yerden bir kısım alıp yüklemesini yapalım. Bakalım ne bulacak. Şunu silebiliriz. Şu an sonuçlandı. Bayağı yüksek bir oran çıktı burada. Yani %100 olan bir oran çıktı.
Dediğim gibi bu site, bu yazılım bu şekilde yazdığımız çalışmaların diğer çalışmalarla karşılaştırıp taratıp ne kadar benzerlik var, ne kadar benzerliğe sahip, intihal var mı yok mu, bunu görmemizi sağlayan bir yazılım, bir site. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.